Şey ayarlayacağım ben forma.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber yanımda kuzenim Yağız var. Yağız cevap ver lan.
Evet arkadaşlar, bugün P E S iki bin yirmi bir versus atacağız.
Arkadaşlar daha önce attıklarımız oldu. Yağız kazandı. <laughs> Ama ben video için video için kazanacağım sizin için.
<laughs> dört bir G. Arkadaşlar yalan kol, kolpa.
Like'larınızı ve şeylerinizi yani ne kurgusu ama koyayım.
Kurgu kurgu. Kanka kurgu murgu değil.
Bu arada yenersem kurgu diyenler olabilir. Çünkü çok iyi vuracağız.
Arkadaşlar kurgu falan değil, gerçekten kurgu falan yapmıyoruz.
Başla.
Başlattım kanka ya.
Jorginho, Trent Alexander-Arnold. Arnold touch.
Çıktı kaç.
Benden çıktı hem de.
O otuz sıfır otuzuncu salisede ya.
Yani maçın daha başında.
Evet.
Kanka saniyeyi gördün mü bu arada?
Ha, oha saniye ilerlemiyor kanka.
Bu saniye ilerlemiyor. Bir dakika, bir saniye oldu arkadaşlar. Roka.
Domatesle mi yapayım, kıvırcıklı mı?
Uuu, mükemmel bir pas arası. Jamie Vardy. Vardy, Vardy, Vardy. Bana bir gol sözüm Vardy diyor. Vardy. Pa, pardon, gol sevinci izletmek yoktu değil mi?
Evet kanka.
Gol izle, gol izle. Arkadaşlar şurada çok iyi bir gol. Diyebilir miyiz? Çünkü ağlara bakar mısın? Umut yoo yoo ağları çok fena sarkmış ha.
Evet arkadaşlar, ilk golü yedim.
İkinci dakikadan ağları buluyoruz. Gol sevinci kutlamasının şeyini verdi ya.
Full pas arkadaşlar.
Full pas biz. Aa, orada anlaşamamazlık.
Alır benim onu Jorginho.
Benim de oldu. Kafalardan kafalara. Mesut Özil onda var. Son.
Adam akıllı.
Adama Vlahovic. Vlahovic'ten işte bu.
Şut çektirirse oha.
Ooo, faul. Hocam.
Oha. Gerçekten çok iyi sol bek. Ben çok seviyorum.
Lucas Shaw, Lucas Shaw. Foden. Phil Foden.
Ee, yalnız pastan.
Arkadaşlar Phil Foden. Tomiyasu abi benim şu ölüm ölüm makinem ya. Şu Tomiyasu'yu arkadaşlar geçemiyoruz. Şimdi Vlahovic orada Vaslaj vardı. Hemen Vaslaj. Jamie Vardy.
Alır benim onu Paul.
Of, oyuncu da yedirdik. Yedirdik. Rabiot. Adama Traore. Uuu, ne yapıyorsun?
Onu ne yaptı, ben geri mi verdim?
Rabiot.
Ya Allah Allah.
Vaslaş.
Abi pres yapma ya.
Arkadaşlar Jamie Vardy'yi görüyorsunuz. Arda arda uzun toplar.
Tamam, yedik.
iki yedi. onuncu dakikada. Gol sevinci izlettim yanlışlıkla, pardon. Hemen çıkıyorum. Bekle. Golü izleyelim artık.
Sen bastın, ben bastım.
Fark ettim, ben de bastım. iki sıfır. Jamie Vardy. Ben sizin için bu maçı kazanacağım dedim.
Ve kazanıyorum şu an iki sıfır. Asla beni burada yenemez.
Ama daha onuncu dakika.
Ya tabii ki onuncu dakika neler olacağı daha belli değil. Daha doksan dakika var. Uzatmalara gidersek çok iyi olacak ama ben uzatmalara gitmesini istemiyorum bu arada.
Ne lan?
Direkt kazanacağım. Gol yemeyeceğim. Arkadaşlar kaleye baksa gol ama aha Roka araya girdi. Vasilaj. Vasilaj'dan bir uzun top Jamie Vardy.
Çok uzun oynuyor ya.
Oğlum bu oyunun amacı ben uzuncuyum. Ara pasla uzun top atıyorum bilerek. Aa gördünüz mü arkadaşlar? Hataya bak. Aldım bu arada yazı. Vlahovic'ten aldım.
Oha, adam duruyor, topu alıyor.
Foden, Jamie Vardy.
Benim defans geldi.
Vardy, Vardy, Vardy. Üçü mü geliyor? Jamie Vardy. Hocam kırmızı kartı giydi Tomiyasu.
Kırmızı değil, sarı yer. En fazla sarı.
Tomiyasu. Hocam Tomiyasu kırmızıyı gör. Sarı mı?
Evet, sarı galiba, sarı, kırmızı görmem oğlum.
Kırmızı ya. Kırmızı oğlum ne kırmızısı?
Sarı.
Arkadaşlar eğer
Sarı dedim ben.
gol girerse bu arada çok güzel gol. <laughs> Aa yanlışlıkla gol sevinci izledim. Pardon geçemedim. Geçtim. Geçtim.
Arkadaşlar bizim kaleci yok ya.
<laughs> Ben bu arada bu golü sevincini izlettim bilerek. İzleyelim mi golü?
Ay, yanlışlıkla.
Ya ben geçtim ben geçtim ben iki kere bastım. Abi mükemmel bir gol. Hakim Ziyech on beş.
Arkadaşlar evet, yenildik.
on beş üç sıfır on beş.
Yüzde yüz. Yok mu bir comeback gelmesi?
Yalnız benim forvetim sakat. İstediğin kadar gelebilirsin. Forvet dönene kadar. Abi uzun top atacağım da uzun top atamıyor artık.
Abi ne?
Bakar mısın? Oha oğlum orta saha sanki kırmızı kart yemiş gibi hissettim. Neyse. Adama Traore.
Oha.
Adamı görüyor musun kenarda benim adamı? Mesut Özil'den gördünüz mü arkadaşlar? İyi ara, arayı gördüm de. Sansür. Orada alırım. Her türlü alırım. Roka yapma. Yapma oğlum ya. Yapma.
Ne?
Ne?
Senin şey forvet.
Ha, benim forvet girdi girdi. Forvet girdi.
Forvete ne oldu?
Sakatladın ya oğlum Jamie var diye.
He.
üç bir olabilir. Vlahovic vurdurtmayın. Vurdurtmayın helal. Vaslaş Foden'a doğru denemeyi denedim.
Ben varım diyor. Ben ben.
Ne lan üç gol yedin savunma hattından dolayı. Tomiyasu da kırmızı yiyecek bir dahaki hareketinde. Aha hocam kay lan. Arkadaşlar kaymasını bekleyeceğim biraz da. Oo!
Ya
Çok dibine girdim ya.
üç sıfır yenme.
Eğer var ya orada yavaşlasaydım Tomiyasu kırmızı kartla oyundan çıkacaktı. Niye yapmadım onu ben ya? Hakim Ziyech. Bir de şu var mı arkadaşlar? Bu da girerse acayip iyi olur. Ama maalesef girmedi. Manas aldım mı alamadım. Adama Traore çok iyi bu ya. Koşusu çok iyi adamın.
Ya onu engellemeseydin gol atardım.
Erikson, Jamie Vardy, Tomiyasu kafayla karşıladı arkadaşlar. Arkadaşlar başınızı ağrıttım kusura bakmayın. Çok konuştuğumun farkına geldim biraz.
Onu çok konuştum.
Hakim Ziyech, Jamie Vardy. Ya hayır ya. Çok iyi geldik. Adama Traore, Vlahovic de çok iyiydi.
Bizimkiler gibi değil.
Abi nereye pas atıyorum? Ben adamın önünde.
Kanka efsanevi kalecim var. Niye onu oynatmıyorsun?
Canım istiyor.
Bence efsanevi oynat abi. O pozisyonda belki çıkarabiliriz onu.
Sen de. <laughs>
<laughs> İkimiz de aynı anda kaydık ha.
Ama ben sen daha geç geldin.
Ben direkt senin kaydını görünce ne oldu? Oh! Benim de müdahalem var. Manas. Arkadaşlar gördüm Foden'ın kaçtığını. Foden, Foden şimdi çok iyi bir pas. Ara pas düşüncesi Jamie Vardy.
Alır onu Tomiyasu.
Tomiyasu kim ya? Tomiyasu galiba Arsenal'da Tomiyasu var. Bir o galiba. Hatırladığım bir o var. Aha Mesut Özil.
Alırım.
Alvar. Uuu, çok iyi pas. Ya geçti var ya goldü. üç gol attık otuz dakikada. Rahat oynuyoruz. Adamı troll onlarla.
Çok vurdum ya. Benim Vlahovic çekmeyi bilmiyor.
Ha. <laughs>
<laughs> Bir de doksan dörtlük.
Oğlum sen hiç dibime dibime uzun toplarla girmiyorsun ki.
Senin defans açılmıyor.
Açılmaz abi senin. Çünkü senin ofansif benim defansif oynuyor. Pardon benim ofansif senin defansif. Bak şimdi abi bak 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 Tomiyasu nerede bekliyor? Jamie Vardy'yi tutan yok. Savunmanın birisi.
Jordan alır onu.
Arkadaşlar bu arada biz bu videoyu çekerken orucum ben. Yani son
Oho, nasıl pas atıyor adam. Alır benim onu.
yani orucun son günü, yani Arife günü bugün. Allah hepinizin tuttuğu oruçları kabul etsin, amin. Diyoruz. Adama Traore.
Neyi? Adı, adama
Manas. Aldım bu arada sonra.
Ofansiften çıkartacağım zaten abi.
Aha. Foden çok iyiyim. Çok iyisiniz. Devam, gir içeri. Ver pasını. Aa el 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 el. El var el var el var el var el var.
Elmel değil. Zor ağlama.
Arkadaşlar. Oğlum senin savunma ne yapıyor? Nerede? What? Arkadaşlar Yağız'ın savunması çöp oldu. Gördünüz. Orada Jamie var diye bir de kafam.
Ben yenildim abi. Çok fazla fark dedim.
<laughs> Dört gol.
Yok yok. Ben
Dört gol. Dört gol. Arkadaşlar bu arada kurgu değil. Hat-trick. Üç gol Vardy'den. Benim bu arada Vardy galiba kanka full yukarı bakıyor.
ilk maç sonu paramı alırım ha.
Ne?
Paramı alırım.
Ne var?
Anladın sen ne parası olur.
Ya yürü git ya. Öyle bir şey yok abi. Abi harbiden doğru söylesene.
Kaleci nereye?
<laughs> Lan olmadı. Atamadım, boş kale. Benim bu arada takım. Ne oldu orada?
Kanka maç sonu, maç sonu yüz lira alırım ha.
Ya yürü git arkadaşlar, şakasına takılıyoruz, siz merak etmeyin. Yemin ediyorum kurgu değil bu arada ya. Şu var mı? Şuradan Jamie Vardy diye.
Arkadaşlar inanmıyorum.
Vardy. Uf!
San arkadaşlar maç sonu yüz lira alacağım, gideceğim evime.
Ya bu he, arkadaşlar biz bu arada şu anlık çok iyiyiz. dört gol. Eğer Yağız bunu da yersen yok artık diyeceğim kanka.
<laughs> Yemem.
Ah ya. Ah lan diyor ya bir tane adam. Aynı onun gibi oldu. Abi yapma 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 ya hayır. Vlahovic. Aha Hakimi Ziyech. Şu var mı lan Yağız? Uy! Çok iyi çıkardı Santos. Bitti bitti zaten. Yağız dakika bitti. Hadi oyna oyna oyna. Aha Jamie Vardy. Oynadı orada Rokay. Hocam offside ya.
El. El.
Offside offside.
El.
Offside oğlum ne?
El.
Offside. Arkadaşlar onda doksan dokuz Arnold Alexander Arnold var. Şey doksan dokuz vuruyor Alexander Arnold. İkinci yarıda aslında maçı döndürebiliyor musun? Döndürebilirsin. İki gol bulursun. Ben de bir gol bulurum üç gene. Aha Vardy. Arkadaşlar maçın son dakikasında kaleciyi açmadım. Oo hay.
Çok vurdum ya.
Yağız. Ya kanka zaten dört sıfır geridesin. Sanki üç sıfır dört sıfır öndesin.
dört sıfır öndeyim doğru.
Abi bu arada sana bir şey söyleyeyim mi?
E, sokuyorum, sokuyorum ben efsane o zaman.
Sen dur dur efsaneyi ikinci yarıda sök.
Soktum bile. Hadi kolay.
Arkadaşlar kalecisi efsane seksen üç, Santos seksen beş. Yani herkese oyun başı veriyor, bana vermedi lanet Santos'u. Şimdi senin kaleci çünkü çok gol yiyor. Vardy. Arkadaşlar Phil Foden'a mükemmel pas. Phil Foden, Foden mükemmel bir ara pası daha. Jamie Vardy. Vardy ya ya.
Bu bir de çok uzağa oluyor.
dört sıfır arkadaşlar. İlk yarı dört sıfır. Ben bu arada
Çıksana direkt ben hadi oyun ikinci yarıda.
bir değişiklik yapmayacağım. dört gol atabilirsin ama kısa paslarla geleceksin. Direkt ceza sahasına gir, biraz vur bırak. Öyle yapacaksın. yirmi vardı. İkinci yarıya çok iyi başlamamız lazım. Foden. Arkadaşlar en büyük fark o beni dört bir yenmişti. Ben şu an onu dört sıfır yeniyorum. beşi atarsam rekora gidiyoruz Yağız aramızdaki ikinci bölüm. Alayım ben onu Yağız.
Alırsın.
Son hayır. Oha.
Abi bu kadar yamuk vuruyor. <laughs> Ya bir de seksen sekiz yedi doksan seksen sekiz seksen dokuz vurdu.
Benim seksen dört reytingli adam hat-trick yaptı sana.
İlk yarı ne demişler? İlk yarı efsanevi sokmuyor.
Oh, düşüyordum, yere düşüyordum.
Benim telefon çalıyor. Ver. Jorginho. Veremedi pas.
Alvaro Salmo. Uzun bir top.
Bu arada onu alırım ben.
Tomiyasu. Aldım bayağı. Almışlar. Abi aldım onu Hetiç. Oha! Kırmızı kartla çıkarım orada.
Ya hayır, kırmızı kart yemem.
Sarı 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 hocam.
Yemem.
Oha, adam otuz bir numara.
<laughs> Bu arada bilerek yaptım biliyor musun?
Kim lan o?
Mesut Özil. <laughs>
Arkadaşlar Özil otuz biri sevmiyor. Hakimizi çok iyi bir orta. Of! Uçuyordum, gördün mü? Uçuyordu uçuyordu. Arkadaşlar elli dakika geride kalmış bulunmakta.
Hı hı.
Ben kendi kaleme gol atacaktım.
Adamsan kendi kalene gol at.
Adam değilim. Erkeğim.
Neyse sonuçta maç sonu elli liramı alırım. yüz liramı alırım.
Aynen. Bakın arkadaşlar adda kaleciyle bile geliyorum. Yazıklar olsun.
Nasıl
Nerede lan giysiler? Giysilere bırakın. Giysilere giysilere. Kaleciyle vuracağım lan. Kaleci kaleci lan kaleci kaleci. Şşş, bırak lan kaleciye bırak. Abi mal mısınız? Hayır lan vurma lan kaleye sakın.
Attım.
Oo! <laughs> Yes. Yazık. <laughs>
Benim gibi garibana yazık abi.
Hayır ya, onu gördü oraya.
Gol sevinci yok demiştim.
Güzel gol attı. Yağız şarjım on beşe düşmüş. Jimmy var diye veremedim orada. Pau Torres, Adama Traore. Alamadım lan. Vlahovic. Vlahovic parada sona döndüm lan bir. Sonya. Kaleciyle oyuncuları oynatıyorum. Bakın düz durmayacağım.
Gel lan gel gel al. İstersen. Abi bir pası da engelleme lan.
Savunmada altmışlık adamlarla oynuyorum. Farkında mısın bilmiyorum da.
Tamam gol.
Bayağı gol. Tamam, bu golü bilerek yedik arkadaşlar.
Ay yanlış yaptım izle.
Yap yap. Zaten arkadaşlar altı golü bir maç. dört dört yapsın var, uzatmalara gidelim diye yapacaktım da vazgeçtim. Şimdi Roka gördüm orada Phil Foden'ı. Foden, Foden oyun bana hayır ya. Traore, Vlahovic.
Oha abi ya nasıl tutuyor?
Aha.
Ya nereye vuruyor ben?
<laughs> Hakimiz iyi. Arkadaşlar çok iyi tuttum. Yer alanda verdim. Yapma.
Öyle mi?
Yapma. Yapma. Hiçbir şey yok.
Oha.
Devam. Aha. Gemi vardı. Şu gol. Oo, dışarı vurdu.
Gol.
Arkadaşlar eğer Yağız dört üç yaparsa dönüş comeback mi yapıyoruz acaba? Abi savunması senin çok kapalı oynuyorlar. Açık verseler atacağım da. Son o.
Of. Benim savunma böyle değil ha.
Senin savunma iyice çöktü ha. İlk yarı zaten dört sıfır yedikten sonra ben de çökerim.
Abi koşmuyor.
Aa benim de pas vermedi bak. Hayır. Arkadaşlar savunmam bayağı iyi müdahaleler yapıyor. Orta açsana. Helal kaleci.
Çıldıracağım ya. Abi bütün şutlarımı Erikson.
Abi video on yedi dakikadır videodayız. Ben değişiklik yapacağım bundan sonra. Vlahovic, Hakim Ziyech, koş oğlum. Süratine güvendim senin de. Ya yanlış uzaklaştıra bastım. Hayır. Hayır.
<laughs> Ya hayır.
Girdi. Neyse arkadaşlar şimdi ben değişikliklerimizi yapmaya başlayalım.
Hadi.
üç gol atan arkadaşımı maalesef çıkarıyoruz. Tabii Abraham'ı sokacağım onun yerine.
Hadi oğlum ya, çok beklenen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz üç, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk beş, kırk altı.
Tamam. Tamam arkadaşlar gördüğünüz gibi on dokuz dakikadır neredeyse videodayız. on sekiz dakika olmuş. Orada Tammy Abraham yeni soktum.
Dur ya alır onu.
Aa benim hatamdan gol yiyeceğiz ha yine. Hayır yedirmem. Yedirmem onu. Yes.
Vuramadım biliyor musun? Çok az zıbandım.
İşte oğlum çok hızlı banmak da az, az banmak da zor. Oo.
Ya senin atacağın topun ben ta.
Arkadaşlar gole çok yaklaşmıştı ama Yağız artık kaçıncı dakika lan? altmış yetmiş üç lan. Ne altmışı? yetmiş üç dakika geride kalmış bulunmakta son dakikalarda.
FIFA'da olsa bu kadar kesin sarmaz ama. Arkadaşlar pardon, maç kolik.
Abi senin Eriksson'una ben.
Bugün Erikson asist manyağı olacak. Tabii Abraham vuramadım. O bir de girse var ya, of diyecektim, of. Arkadaşlar on dokuz dakikadır videodayız. Erikson. Tammy Abraham. Gene Erikson. <laughs> Bir de çalım atıyor ya manyak. Tomiyasu.
Düzgün pas vermiyor adam.
Oy! Sen var ya ikinci yarıda gol yemedin ha.
Aa, ya.
Sen bu maça bu kaleciyle başlasaydın demek ki gol yemezmişsin he.
Bir tane şut çekeyim ya.
Senin Tomiyasu geçilmemeye başladı ha.
Ha senin kafanı ben Tomiyasu.
Hadi hadi atak yap, izin verdim hadi.
Nereye atıyorsun lan?
<laughs> Hadi gel.
Oraya mı atlıyorum köpek? Koş lan adama.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Biz galiba hop burada da
Ya vuracağım bak.
<laughs> ben biraz Yağız'la oyun oynayayım. Aha. Açalım kaleciyi. Uy. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Ya onu da atamıyor. seksen sekizlik arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Neyse ben maçtan yüz lira alacağım. <laughs>
Ya zaten alırsın alırsın.
Ne mal.